Tek sebebi Ferit'in olmaması. Ya belki de Seyran'ı elde ettikten sonra Seyran onun için değersizleşecek. Onun için o kadar kıymetli olmasının Seyran'ın sebebi eee Ferit'e sürekli ters düşmesi.
Peki sizin e, Ferit'le Mert arasında herhangi bir benzerliğiniz var mı? Yani gerçekteki karakterinizle dizideki karakterinizle ne kadar örtüşüyorsunuz?
Ya o çok garip ya. Yani her hafta haftada altı gün işte bilmem kaç saat bir karakter oynadıktan sonra herkes öyle diyor. Ferit'le Mert aynı kişi mi falan da. Aksine şöyle oluyor. Ben bu işe başlamadan bambaşka biriydim. Ferit'i oynamaya başlayınca yani o süreçte ben Ferit oldum aslında biraz. Yani normal hayatımda da Ferit gibi davranıyorum filan. Ferit'in ruh haline göre şekilleniyorum biraz. Ba- bazen sette böyle şımarık bir bölüm varsa Ferit için şımarık bir çocuk gibiyim sette. Ama böyle birine sinirlenecek ve bağıracaksa sette böyle bayağı domuz gibi takılıyorum falan. Açıkçası ben ona göre şekilleniyorum. Benden bir şey yok. Senaryoya göre Ferit oluyorum o hafta.
E, şey, özellikle yurt, yani yurt dışında, özellikle de şu anda Romanya'da e, dizi satışta ve çok büyük bir hayran kitleniz var.
Hı hı. Hı hı.
E, söylemek istediğiniz bir şey var mı hayranlarınıza?
Vallahi ne söyleyeyim. Çok teşekkür ediyorum hepsine gönülden. Ee, devam etsinler bizi izlemeye. Bence çok daha güzel şeyler olacak.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in röportajın part üç bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Son part bölümde sizler için paylaştım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Güzel, yakışıklı oyuncumuzdan özel röportaj açıklamalar geldi arkadaşlar. Soruları cevapladı ve Ferit Mert'i kıyasladı arkadaşlar. Yorumladı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.